Bedeniniz size sessiz uyarılar veriyor olabilir. Hiç düşündünüz mü? Bazen vücudunuz siz daha yeni uyanmışken bile çok ciddi bir tehlike konusunda sizi uyarmaya çalışır. Asıl sorun ise şu, çoğu insan bu sessiz uyarıları fark etmez. Oysa kansere işaret edebilen beş sessiz belirti vardır. Ve bunlar neredeyse yüzde yüz doğrulukla hastalığı işaret edebilir. En korkutucu olan bu işaretlerin toplumda pek bilinmemesidir. Halbuki çok önemlidirler çünkü kanser ne kadar erken teşhis edilirse tedavi başarı oranı o kadar yükselir. Bu video bilimsel araştırmalara dayanmaktadır. Bu yüzden bu bilgileri başka yerde bulmanız zor. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sadece bu belirtileri anlatmakla kalmayacağım, aynı zamanda en etkili doğal anti-kanser yöntemlerinden birini de sizinle paylaşacağım. Bu bilgi hayatınızı ya da sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir. Başlamadan önce sizden iki küçük rica. Bir, eğer sağlığınızı gerçekten önemsiyor ve bugünden itibaren daha iyi bir yaşam sürmek istiyorsanız, yorumlar kısmına şu cümleyi yazın. Hayat bir armağandır. Basit görünebilir ama aslında bu söz kendinize değer verdiğinizin ve sağlığınızı iyileştirmeye kararlı olduğunuzun güçlü bir ifadesidir. Küçük bir adım gibi görünse de değişimin başlangıcı tam da buradan başlar. İki, bu videoyu en az iki kişiyle paylaşın. Eşinizle, çocuklarınızla, ailenizle, arkadaşlarınızla ya da bir WhatsApp grubunda kim olursa olsun en az iki kişiye ulaştırın. Çünkü ne kadar çok insan bilinçlenirse bu korkunç hastalık o kadar az can alır. Belki de sadece sizin paylaşımınız bir insanın hayatını kurtarabilir. Unutmayın, sağlık paylaştıkça çoğalır. Sizden tek ricam bu zinciri kırmamak. Ve eğer bu tür hayati bilgileri ilk öğrenenlerden olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü bugün öğrendikleriniz yarın sevdikleriniz için bir kurtuluş anahtarı olabilir. Belirti bir. Aşırı ve açıklanamayan yorgunluk. Vücudunuzda ciddi bir şeylerin ters gittiğinin en erken işaretlerinden biri, alışılmadık derecede yoğun ve geçmeyen bir yorgunluk olabilir. Burada söz konusu olan kötü bir gece uykusundan sonra yaşanan sıradan halsizlik değildir. Bu tür yorgunluk haftalarca, hatta aylarca sürebilir. Dinlenmeye rağmen düzelmez.
Tam bir gece uykusundan sonra bile hala devam eder. Bu durum çoğu insan tarafından göz ardı edilir çünkü genellikle stres, yaşlanma, yoğun iş temposu veya uyku düzensizliği gibi günlük nedenlere bağlanır. Oysa bazen bu derin tükenmişlik, vücudunuzun içeride görünmeyen bir savaş verdiğinin sessiz bir işaretidir. Neden olur? Kanserin neden bu kadar yoğun bir yorgunluğa sebep olduğunu anlamak için vücudumuzda neler olup bittiğine bakmak gerekir. Enerji tüketimi. Kanser hücreleri sağlıklı hücrelere göre çok daha hızlı çoğalır. Bu hızlı büyüme süreci için olağanüstü miktarda enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bunun sonucu olarak vücudunuzun normal işlevleri için ayrılması gereken enerji kanser hücreleri tarafından adeta çalınır. Sonuç, vücut bitkin düşer. Kimyasal denge bozukluğu. Kanser hücreleri büyüme süreçlerinde vücutta farklı kimyasal maddeler ve toksinler salgılar. Bu maddeler beyninizdeki ve kaslarınızdaki enerji dengesini bozar, sürekli bir tükenmişlik ve isteksizlik hissi yaratır. Bağışıklık sisteminin yorulması. Kanser gelişmeye başladığında bağışıklık sistemi sürekli alarm halinde olur. Vücut, görünmez bir düşmana karşı savaşmaya çalışırken büyük miktarda enerji harcar. Bu da sizi bitkin, halsiz ve odaklanmakta zorlanan biri haline getirir. Bilimsel veriler. American Cancer Society'nin verilerine göre kanser hastalarının yaklaşık yüzde ellisi tanı konulmadan önce sürekli ve açıklanamayan bir yorgunluk yaşadığını belirtmiştir. Dahası bu yorgunluk dinlenmekle veya uyumakla geçmez. İşte bu durum onu sıradan yorgunluktan ayırır. Hangi kanser türleriyle ilişkilidir? Aşırı yorgunluk bazen doğrudan kanı etkileyen lösemi veya lenfoma gibi kan kanserleriyle bağlantılıdır. Bu tür vakalarda vücutta kilo kaybı ortaya çıkabilir. Tekrarlayan enfeksiyonlar görülebilir. Kan hücreleri sağlıklı şekilde üretilemediği için anemi gelişebilir ve bu da bitkinliği artırır. Ayrıca bazı solid, katı tümörlerde de benzer yorgunluk görülür. Çünkü tümör büyüdükçe vücudun kaynaklarını tüketmeye devam eder. Göz ardı etmeyin. Uzun süre sebebi bulunamayan bir yorgunluk yaşıyorsanız, bunu basit bir stres ya da günlük yorgunluk olarak görmeyin. Çünkü bu belirti çoğu zaman vücudunuzun size sessizce bir şeyler yolunda gitmiyor demesidir. Eğer aşağıdaki durumları yaşıyorsanız mutlaka doktora başvurmalısınız.
Yorgunluğunuz haftalarca sürüyorsa, dinlenmeyle düzelmiyorsa, beraberinde kilo kaybı, ateş veya tekrarlayan enfeksiyonlar da varsa. Unutmayın, vücudunuz asla sebepsiz yere sinyal vermez. Yorgunluk bazen sadece bir yaşam tarzı hatasının sonucu olabilir ama bazen de içeride çok daha büyük bir problemin ilk habercisidir. Sağlığınızı önemseyin, bu belirtileri ciddiye alın ve ertelemeden bir uzmana danışın. Belirti iki. Aşırı gece terlemesi. Soğuk bir odada ya da iyi havalandırılmış bir ortamda bile gece uykudan sırılsıklam ter içinde uyanmak normal değildir. Bu durum menopoz veya hormonal dengesizliklerden kaynaklanabilir ama aynı zamanda lenfoma gibi kanser türlerinin erken belirtisi de olabilir. Vücut bir tümörle savaştığında bağışıklık sistemi aşırı aktive olur ve bu da içsel iltihaplanma ile birlikte hafif fakat sürekli ateşe yol açabilir. Sonuç: yoğun gece terlemeleri. Bu terlemeler öylesine fazladır ki çoğu zaman pijama ya da yatak takımı değiştirmek gerekir. Journal of Clinical Oncology'de yayınlanan bir araştırmaya göre lenfoma hastalarının yaklaşık yüzde otuzu tanı almadan önce gece terlemesini ilk belirti olarak bildirmiştir. Lenf sistemi bozulduğunda vücudun sıcaklığı düzenleme yeteneği de bozulur. Böylece vücut geceleri terleme ataklarıyla tepki verir. Eğer bu durum sık sık yaşanıyor, açıklanamıyor ve beraberinde başka belirtiler, yorgunluk, kilo kaybı, ateş görülüyorsa vakit kaybetmeden doktora başvurmalısınız. Belirti üç. Ani ve açıklanamayan kilo kaybı. Herhangi bir diyet yapmadan veya egzersizi artırmadan hızlı kilo vermek ciddi bir uyarı işaretidir. Bu durum özellikle mide, yemek borusu, pankreas ve akciğer kanserleri ile ilişkilendirilir. American Cancer Society'ye göre kanser hastalarının yaklaşık yüzde kırkı ilk belirti olarak ani kilo kaybı yaşar. Neden olur? Kanser hücreleri büyümek ve hızla çoğalmak için muazzam miktarda enerjiye ihtiyaç duyar. Bu yüzden vücudunuzun besinlerini adeta çalmakta tereddüt etmezler. Bazı tümörler sindirim sistemine zarar verir. Bu da yediğiniz besinlerin tam anlamıyla emilmemesine, vücudunuzun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri alamamasına yol açar. Ayrıca kanser, metabolizmayı tamamen yeniden programlar. Yağlar ve proteinler olağan dışı bir hızla tüketilmeye başlar, böylece kas erimesi ve halsizlik kaçınılmaz hale gelir. Bu tabloya tıpta kaşeksi denir. Kaşeksi yalnızca kilo kaybı değildir. Aynı zamanda kasların erimesi, sürekli güçsüzlük, iştah kaybı ve yaşam kalitesinde ciddi düşüş demektir.
Araştırmalara göre kanser hastalarının yüzde sekseninde kaşeksi görülür. Bu nedenle özellikle kilo kaybınız aniden ve açıklanamaz şekilde gelişiyorsa bu kesinlikle göz ardı edilmemelidir. American Society of Clinical Oncology şunu açıkça belirtmektedir. altı ila on iki ay içerisinde vücut ağırlığının yüzde beşinden fazlasını kaybetmek, örneğin yetmiş kiloluk birinin üç ila dört kilo vermesi çok ciddi bir alarmdır ve mutlaka araştırılmalıdır. Sessiz ama hayati öneme sahip uyarılar. İşte bu üç belirti, sürekli yorgunluk, yoğun gece terlemesi ve ani kilo kaybı asla hafife alınmamalıdır. Evet, bazen daha basit nedenlerden de kaynaklanabilirler. Ancak çoğu zaman vücudunuzun size hayati bir mesaj iletmeye çalıştığını gösterir. Erken teşhis edilen bir kanser, tedavi şansını kat kat artırır. Geç kalınan bir teşhis ise yaşam kalitesini ve süresini ciddi şekilde kısaltabilir. Unutmayın, sağlığınız en değerli hazinenizdir. Erken teşhis hayat kurtarır. Siz de sağlığınızı korumak ve bu tür hayati bilgileri ilk öğrenenlerden olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve bildirim zilini açın. Çünkü bugün öğrendiğiniz bilgiler yarın sizin ya da sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir.